Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 14 Ocak Salı günü gündüz Adana at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Adana'da 7 koşulu bir gündüz yarış programı var. Bir tane altılımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ederim. Gelelim Adana yarışları. Birinci koşuyla 7'li plase başlayacak. 3 yaşlı İngilizler meydan 1900 metre mesafe. Burada iki safkan rakiplerinden oldukça ayrılıyor. Biri 4 numaralı Kayahan Bey Salih Çelik'le, biri de 9 numaralı Yıldız Ören Müslüm Çelik'le. Bu iki safkanın da son yarışları başarılı. Fakat ilk defa ikisi de bu kadar uzuna çıkacak. 1900 metreye genelde 3 yaşlı İngilizler 1400-1600 koşuyordu, artık yaş aldıkları için mesafeler yavaş yavaş uzamaya başlıyor. Bu mesafede sanki biraz daha 4 numaralı Kayahan Bey'in etkili koşabileceğini düşünüyorum. 4 veya 9 fark etmez. İsterseniz ikisini de yazın. İsterseniz birini tek atın. Ben 4 numarayı tek atıyorum 7'li plase oyunları için. İkinci koşuyla altılı ganyan başı handikap 21 1900 kum 4 yukarı Arap atları 9 atın mücadelesinde. Burada favorimiz 9 numaralı Çağlayan olacak. 50 kilonun hafifliğiyle burada ilk atımızdır Çağlayan. Son iki yarıştırda kazanıyor Ertuğrul Can Kılıç'la. Bu tip uzun mesafeli handikap 21 yarışlarda genelde hafif kilolu atların da şanslı, bayağı şanslı olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden 9 numaralı Çağlayan bizde ilk at olacaktır. Rakip olarak kendisine 8 numaralı Beyaz Adam'ı Mücahit Bayır İdaresi'nde önermek isterim. Onun dışında burada 6 numara Karacabey Şahı Mehmet Nuri Sunkar aprantisiyle yazılır. Daha sonra 3 numaralı Uğurlar son yarışında buradaki rakiplerin pek çoğunu geçmişti. Salih Çelik'le yazılır ve bir de istikrarlı bir isim olan 5 numaralı Le Patron Müslüm Çelik'le yazılır. İlk ayaktaki sıralama nasıl oldu? 9, 8, 6 öncelik, 3 ve 5 yazıldı ilaveten 5 atla geçtik. Üçüncü koşu ikinci ayak Anadolu Spor Gazetecileri Derneği Adana Şubesi koşusu kısa vade 6-4 yukarı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta 3 numaralı Cana Bedel Selim Kaya ile favorimiz. Genelde son yarışlarında buradaki rakiplerin pek çoğuna üstünlük sağlamış bir isim zaten. Cana Bedel genel anlamda burada dikkat çekiyor. Fakat rakip olarak ben 5 numaralı Headway Yaşman Çizik'le yazmak isterim. 8 numara Sıkı Dost Ercan Çankaya ile kolayla ilk 3'ten düşmeyen bir isim yazıyorum. Ve 10 numara Tombul Çiçeği Müslüm Çelik'le ilavemizdir. İkinci ayak Adana'da 3, 5, 8, 10 şeklinde oldu.
Dördüncü koşu 3. ayak Seyhan Belediye Başkanlığı koşusu handikap 21 1500 kumda start alacak. Burada favorimiz 1 numaralı Cesur Ali Selim Kayılı ama biraz rakiplerine göre kilosu ağır. O yüzden yanına burada öncelikle 4 numaralı Baybars Işman Çizik, 3 numaralı Sirius Black Salih Çelik ve son olarak da 6 numaralı Babaracı Mert Ali Solmaz'la rakip olarak yazdık. Sıralama 1, 4, 3, 6 şeklinde 3. ayakta. 5. koşu 4. ayağa geldik. Şart 4 dişi 4 tıkır İngilizler 1400 kumda. Burada 4 numaralı Pekerim geçen yarışı sizlere ön planda vermiştik ama ikinci kalmıştı. Bu sefer 4 numaralı Pekerim yine favorim ama yanına at yazacağım. 3 numaralı kızım Mercan Işman Çizik'le ki onu da son yarışında önerdiğim bir safkandı ve kazanmıştı. Hışman Çizik'le 3'ü de yazdık 4'ün yanına ve bir de 2 numara Forlan Mehmet Nuri Sunkar'la, yani 4-3-2 şeklinde 4. ayak sıralamam, 3 atla geçiyoruz. 5. ayak 6. koşuya geldim. Handikap 14 dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 kumda start alacaklar. Favorimiz burada 2 numaralı Oasis Dancer Fesih Çetin Başla. Rakipleri ise 5 numaralı Fire and Power Işman Çizik ve 6 numaralı Parisli 2 yarıştır kazanıyor Müslüm Çelik'le. 2, 5, 6 5. ayak için yeterli görüyorum. Devam edelim. Son koşuda evet bankomuz burada. Şu ana kadar herhangi bir banko atmamıştık. 3 yaşlı İngilizler Maiden 1900 metreye çıkıyorlar. Burada da zaten 3 at çok ön plana çıkıyor. 5, 6 ve 1 numaralı safkanlar. Ben 5 numaralı Shining Man'in Müslüm Çelik'le kazanacağını düşünüyorum. Bu safkanın biraz da kalitesine inanıyorum. Her ne kadar 87 günlük arası da olsa ben de 5 numara Shining Man Banko son ayakta Adana'da. Evet, bu şekilde Adana tahminlerimizi de tamamlamış olduk. Sizler kendi düşüncelerinize göre tekrar bir kontrol edersiniz, değişikliklerinizi yaparsınız. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerim de olacak. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Değer verip izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.